Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Yine Müge ile birlikteyiz bugün. Eklem açıcıları yapacağız. Sadece eklemlerimizi açtığımız daha böyle yumuşak, işte biraz altmış beş yaş üstü izleyicilerimiz için de uygun olabilecek bir yoga olacak. Herkes yapabilir tabii ki, her yaş için uygun. Hatta çocuklar da bile yapabilirsiniz. Evet, haydi gelin hazırsanız başlayalım. Şimdi yavaşça ufak bir yastık veya battaniye alabilirsiniz. Bizim ufak bir ince battaniyelerimiz var. Kalçamızın altına yerleştireceğiz. Birazcık daha rahat oturmamızı sağlayacak. Ayakları uzatalım. Önce ayak parmak uçlarından, bedenin altından başlayacağız. Ayak parmaklarını uyararak başlayacağız. Ayak parmaklarını iyice kapatıp sıkın. Oradan parmakların arasını iyice aç gerdir. İyice parmak aralarından böyle hava girdiğini, o serinliği hissedin. Açabildiğiniz kadar geniş. Ve kendi hızınızla açıp kapamaya devam edin. Özellikle bunu sabahları böyle eklemlerde ağrı hissedenler de yapabilir. Müge hocadan sesler geliyor. <laughs>
Çıtır diyorum ben. İhtiyacım var galiba bunlara.
Aynen, çıtır çıtır sesler gelmesi normal. Birkaç tekrar daha devam. Bunu yaparken yanınıza böyle suyunuzu, çayınızı alın, müziğinizi açın. Böyle birazcık bedenimize dikkatimizi getireceğiz. Son kez sık. Ve oradan sonra bırak, bacaklarını rahatlat. Şöyle bir gevşet. Evet. Şimdi ayak parmak uçlarından ayak bileklerine geçtik. Parmak uçlarını iyice uzatacağız. Bacağın ön, bileklerin ön kısmı geriliyor. Sonra topukları çekeceğiz, iteceğiz. Bir bileğin ön yüzü, bir arka yüzü. Yine kendi hızınızda öne doğru uzatıp çekin. Zorlanmadığımız bir yere kadar. Evet. Mattan sesler geliyor. <laughs> Ve son kez yaptığında bırak. Şöyle rahatlat. Ayak bileklerini de gevşet. Birazcık bu sefer ayak bileklerinin arasını, ayaklarının arasını geniş açın. Şimdi parmak uçlarıyla bu sefer bileklere daireler yaptıracağız. Ve bunu yaparken böyle sırtınızı çok böyle yuvarlanmış bırakmayın. Sırtım ellerimden de destek alıyorum yandan. Dik. Olabildiğince dik. Sırtınızı yaslayarak da yapabilirsiniz. Eğer böyle rahatsız geliyorsa durmak, tersine daireler.
Evet, son yaptığında gel yine rahatlat. Şöyle bacaklarını bir salla, rahatlasın. Şimdi sıra geldi dize, diz eklemine. Sağ ayakla başlayacağız. Sağ ayak tabanını getirdim yere. Sağ ellerimi kenetledim sağ dizin arkasında. Buradan hafif kaldırdım. Şöyle sırtım dik, omuzlarım gevşek aşağıda. Bacağımı ileri doğru uzatıp çekeceğim. Çok yukarı yapmanıza gerek yok. Olduğu yerde uzatıp çekebilirsiniz. Bunu yaparken ister parmak ucu uzat, ister topuk. Bir bak hangisi iyi geliyor bugün, hangisi size iyi hissettiriyor veya ikisi birden olabilir. Bir topuk bir parmak ucu yapabilirsiniz. Dizden yine sesler geliyor olabilir. Bir ağrının, bir batmanın olmadığı yere kadar devam edebilirsiniz. Ve son kez yapalım. Gel yerleştir. Şöyle bir rahatlat. Bir bak şimdi sağ dizim nasıl, sol dizim nasıl? Haydi gelin diğer taraf, sol ayak tabanı yere, ellerimi kenetledim. Sırtımı yine dikleştiriyorum. Buradan uzatıp çekiyorum. Yine topuk uzattığımda bacağın arka yüzü, alt bacak geriliyor. Parmak ucu uzattığımda bacağın ön yüzü geriliyor. Evet, son birkaç tane daha. Ve gel yerleştir. Tekrar şöyle bir sağla bir bak. Nasıl hissediyor? Bunu yapınca nasıl şu an dizler? Evet, şimdi kalça eklemine geçtik. Ayak tabanlarını önce yere getirin. Şöyle ayakları geniş açabilirsiniz mat genişliğinde. Eller yine arkada desteğim. Buradan iki dizimi birden sola doğru deviriyorum. Gittiği yere kadar oradan ortaya ve diğer taraf. Bir sağ bir sol. Yine illa yere değdireceğim diye indirmeyin, bir bakın. Bir taraf nasıl, diğeri nasıl. Nefesler gevşek, doğal nefesler aksın. Hadi birer kere daha yapalım. Evet ve gel ortaya dizleri getirdin. Şimdi sol ayağı uzattım. Sağ ayağımı önce sol elimle ayak tabanımdan yakaladım. Sağ elimle dizimden yakaladım. Bu zor geliyorsa ayaktan yakalamak, ayak bileğinden de yakalayabilirsiniz. Ben öyle yapayım, sen ötekini yap. Buradan yavaşça şimdi kalçadan döndüğünüzü düşün, hayal edin. Buradan bir dönüş olacak. Şu hareketi yapmayacağız, tamam mı? Dizi açıp kapamayacağım. Dizi zaten ısıttık. Şimdi kalçada sıra. O yüzden buradan dizi kendine sağ elimle de yön veriyorum. Kendine çek.
Oradan daireler. Eğer el desteksiz böyle sadece sağ elle de yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Olabildiğince büyük daireler. Yana açıyorum. Getiriyorum. Evet. Ve gel tersine daireler. Hmm. Nefesler burundan alıp burundan verilebilir. Ve gel yavaşça uzat. Şöyle bir bak. Şimdi sağ kasıkta hissetmişsinizdir. Solda yapmadık daha. Birazdan solu da yapacağız. Hazır olduğunda gel. Önce dizini yana devir. Sağ elimle ayağımı yakalıyorum. Sol elim dizimde. Buradan daireler. Ben yine bacaktan tutayım. Veya hiçbir destek almadan bunu da yapabilirsiniz zor geliyorsa. Yine unutmayın, şunu yapmıyoruz. Sanki dizimde bir kalem var, tersine. Kalemle daireler çiziyorum. Evet, gel uzat, rahatlat. Ve alt bedendeki bütün eklemleri ısıttık, esnettik, rahatlattık. Şimdi üst bedene geçeceğiz. Yavaşça gel. İster dizlerin üstünde oturmak rahat geliyorsa, ister bağdaş, ister böyle dizlerin üstünde oturabilirsiniz. Böyle oturduğunuzda dizlerde ağrı varsa kalçanızın altında da ufak bir yastık, hafif bir yükselti, dizlerin o gerginliğini birazcık daha azaltmak için alabilirsiniz. Ben böyle oturayım, sen öyle otur istersen. Şöyle yan durayım ben de. Şimdi kolları öne doğru uzattık. Ve fark edin, omuzlar yukarıda sıkışmış olabilir uzattığında. Omuzları gevşet. Baş parmakları avucunun içine katladım. Diğer parmakları kapatıyorum ve sıkıyorum. İyice baş parmağını kuvvetlice sık. Oradan iyice aç ve aralarını gerdir. Kapat, sık ve aralarını aç, gerdir. Yine fark etmeden omuzlar yukarı doğru çıktıysa dikkati getirin omuzlara ve yumuşatın omuzları. Hmm. Nefesleri tutmuyoruz. Son kez yapalım. Kapadığında orada kal. Ve şimdi el bileklerini çevirmeye başla. Daireler yaptır. Bir bak sağ bileğin nasıl, sol bileğin nasıl. Çıtır çıtır sesler geliyor olabilir. Tersine bazılarımızın eklemlerinden daha çok ses gelir.
Her o ses gelmesi kötü bir şey demek değil. Ve gel, son kez yaptığında kolları bir indir, kollarımız bir dinlensin. Devam edeceğiz tekrar. Elleri yaptık, el bileklerini yaptık, dirseğe geçeceğiz şimdi. Hazır olduğunuzda uzatın elleri tekrar ileri doğru. Bu sefer avuç içleri tavana doğru bakıyor. Dirseklerim aynı yerde, omuzlarım yine gevşek. Buradan parmak uçlarımı omuzlarıma getiriyorum ve uzatıyorum. Getir ve uzat. Evet, sizi, size iyi gelecek kadar devam edebilirsiniz. Son kez geldiğinde getir, orada kal. Gelebiliyorsa önde dirsekleri değdir veya yaklaştır değmiyorsa. Ve buradan büyük daireler yaparak çevir. Şimdi geçtik omuzlara. Büyük daireler. Nefes alıp verebilirsiniz bunu yaparken. Her yerin çıtırdıyor. <laughs> Evet, son kez aç, tersine. Gel bu sefer arkadan öne. Bunları her sabah böyle kendinize bir on on beş dakika ayırıp yapabilirsiniz. Çok çok iyi gelir. Evet, son kez açtığında dirsekler dışarıda kalsın. Burada bu sefer birkaç tane de elleri uzat. Tekrar elleri değdir. Biraz da burada yapalım. Evet, son kez. Yaptığında gel, yavaşça kolları indir. Evet, şöyle bir dinlensin, rahatlasın kollar, omuzlar. Şimdi boynumuzu yapacağız. <clears throat> Sen öyle açılı dur istersen, ben düz durayım. Gelin boynumuzu esnetelim. Yavaşça başımı sağa doğru düşürdüm. Sağ elimle destek oluyorum ama bu asla böyle çekmek, <clears throat> pardon, güç uygulamak değil. Hafifçe böyle elimi destek oluyorum. Eğer boynun sol tarafında fazla bir germe yok, yani hiçbir şey hissetmiyorum diyorsanız eli deneyin. İsterseniz arkaya uzatmak eli. Parmak ucu herkesin benim gibi havada kalmaz diyebilirsiniz. Şimdi altım yüksek olduğu için değemiyorum. Veya eli belin arkasına koymak veya öylece durmak zaten yeterli oluyor. Sonra kalın. Birazcık boynun sol tarafı açılsın. Oradan ufak bir açı veriyorum. Bakışlar daha yere doğru dönüyor. Elim sadece hafifçe bir destek oluyor.
Oradan birazcık daha bir açı veriyorum. İyice böyle sol çaprazına doğru gitti. Açılan yerler, gerilen yerler. Yavaşça elini çöz ve başını ortaya getir. Şimdi bir bakın sol nasıl, sağ nasıl hissediyor şu anda.
Güzel açıldı.
Güzel. Bu taraf uzun, bu taraf kısa gibi geliyor.
Evet.
<laughs> Yavaşça başı diğer tarafa düşür. Bu sefer sol elinden ufak bir destek al. Yine omuzlar yumuşak olsun. Aynen. Az hisler azsa ellerin sağ elin yerini değiştirin kolun. Hafif çapraza. Buradan birazcık daha iyice böyle sağ arka çapraza bir yere gitti etki. Yavaşça elini çöz, başını ortaya getir. Evet, hep başın arka taraflarını, boynun arka taraflarını yaptık. Şimdi de biraz önünü gerdireceğiz. Yavaşça omuzları yukarı kaldırın bu sefer. Ve başı bir taraftan yavaşça arkada yarım daireler yapacak şekilde bir sağ omuza, bir sol omuza getirin. Hiç böyle bir acının, batmanın, yanmanın olmadığı bir yerlerdeyiz. Hafifçe bir masaj yapıyoruz boynun arkasına. Bir yandan da boynun ön tarafı geriliyor. Evet, çıtır çıtır sesler geliyordur. Eminim senden gelmiyor bu sefer Müge, benden geliyor. <laughs>
Ben de duyuyorum, içeriden <laughs> geliyor.
Aynen içeride. Başını geriye düşürdüğünde orada kal. Şimdi birazcık şu boynumuzu da gerdirelim. Bu gıdıları birazcık şöyle toparlayalım. Çeneni sanki istemiyormuşsun bir şey gibi böyle çek kendine doğru. Alt çeneyi. Hafif sağ, hafif sola yapacağız. Azıcık şöyle gıdılarımız gerilsin.
Çok büyük hareketler yapmıyorum burada. Aniden böyle sıkışma olmasın diye. Yavaşça çeneni çöz. Başını sağa veya sola tekrar getir. Çeneni göğsünden ortaya. Ondan sonra omuzlarını indir, gevşet. Ve başını yavaşça kaldır. Evet, bütün eklemleri açtık. Son bir kez gövdenin yanlarını da açalım. Sonra bitireceğiz. Şimdi ben artık pozisyonumu değiştirmek <laughs> istiyorum.
Rahat edemedim.
Rahat, aynen. Tekrar rahat bağda çekeceğim. Siz nerede rahatsanız o şekilde oturabilirsiniz. Sağ elini sağ kalçanın yanına doğru yerleştirdin. Sol kolunla yana doğru uza. Bunu yaparken kalçamı kaldırmıyorum. Kalçam da yere doğru ağırlaşıyor. Ve boynum sıkışık değil. Genelde şöyle oluyor. Bu el böyle kalıyor. Sıkışık. Parmak uçlarım sağa bakıyor ve omuzum gevşek. Buradan hafif azıcık bir açı öne veriyorum. Daha etki böyle belime, sırtıma doğru gidiyor. Birazcık daha öne. Gelebiliyorsa el parmak uçları yere gelsin. Ama uzama, sırtımdaki uzama devam ediyor. Oradan yavaşça sol eli sağ kolun altından geçirecek şekilde geriye doğru yürütün. İki kürek kemiği birbirinden ayrılıyor. Sırtta böyle bir germe yaratıyoruz. Biraz göğüs kafesi sıkışıyor. Yavaşça elini çıkar. Son bir kez yana doğru tekrar aynı yere uza. Buradan ortaya gel. Şöyle bir kal, bir bak. Yine bir taraf uzun, bir taraf kısamış, kısaymış gibi geliyor. Öyle hissettiriyor. Hazır olduğunda gel diğer taraf. Yine omuzlarım gevşek. Bakışlar ister yukarıda boynunuz rahatsa, ister yerde. Hafif bir açı veriyorum yine öne doğru. Sanki ileriden bir şey uzanırmış gibi. Etki yine sırtıma, birazcık çapraza, belime doğru geliyor. Orada bir germe var. Birazcık daha gel, senin matına gel. <laughs> El parmak uçları.
Geldim misafir.
Aynen. Parmak uçlarımı değdirdim.
Oradan yavaşça sağ elimi sol kolun altından geriye doğru yürütüyorum. Yavaşça çıkar elini ve gel bir kez daha yana doğru uza bu tarafta da. Yerdeki elden it kendini ortaya getir. Oh, şöyle ortada bir kal. Son bir kez omurgayı döndürelim ve bitireceğiz. Kolları iki yana aç, sırtını şöyle olabildiğince dik olsun. Ve olduğu yerde omurgayı hiçbir tarafa devirmeden döndürdün. Evet. Arkada elim kalçanın arkasında dik durmam için destek oluyor. Öndeki elim dizimde, çapraz dizimde birazcık daha dönmeme yardım ediyor. Ve bir yandan sırtımı bırakmıyorum. Başın tepesinden yukarı doğru uzamam devam ediyor. Nefes al, ortaya gel. Kollar iki yana tekrar açılsın. Oradan gel diğer taraf. Gel ortaya, iki yana aç kolları ve yukarı uzan. Oradan teşekkür ederiz. Size şifa olsun. Eklemler için de çok faydalı. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben de.
Hafif, güzel, herkesin yapabileceği bir ufak akış diyelim biz buna. Eklem açıcılar diye başlık atacağız. Teşekkür ederiz. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.